Herkese merhabalar, ben Erman Gülgeç. Yeni karikatür dersimize hepiniz hoş geldiniz. Bu dersimizde yine mesleklere devam ediyoruz fakat farklı bir mesleğe geçeceğiz. Şu ana kadar şarkıcı, futbolcu yaptık ve sırada da aşçı. Ben çünkü müzik dinlemeyi severim. Spor dallarıyla ilgiliyim, futbola değil ama hadi spor dallarıyla ilgiliyim. Üçüncü de yemek yemeye bayılıyorum. <laughs> O yüzden sıradaki mesleğimiz aşçılık. İyi bir aşçı mıyımdır? Son iki üç yıldır yalnız başıma yaşadığım için kendi başıma bir şey öğrendim. Ama böyle telefonda sürekli annem var. Kendi başıma öğrendim demeyeyim o zaman. Anneme sürekli anne yağı nasıl koyuyorduk, anne şöyle miydi, anne böyle miydi diye diye bir aşçılık serüvenim var. Ama bazı yemekleri iyi yapıyorum. Örneğin ya aslında yemeği komple ben yapmıyorum. Şöyle oluyor. Annem mesela bir mantı hazırlıyor. O mantıyı buzluğa koyuyor. Ben onu gidip buzluğunu çözüyorum ve sıcak suya atıp işte yoğurdunu döküyorum ve hazırlıyorum. Buna aşçılık denir mi? Galiba annem aşçı. Ben, ben çok değilim. Neyse, umarım sizler çok güzel yemekler yapıyorsunuzdur. Sizlere tavsiyem herkes en sevdiği en azından beş yemeği çok iyi yapmalı. Bunu tavsiye ediyorum. Ben yapabiliyor muyum? Ben böyle yumurta, işte menemen o tarz şeylerde iyiyim. Kendimi o alanlarda görüyorum. Aa, güzel salata yaparım bak. Güzel salata yaparım. Neyse, konumuzun bununla alakası yok. Özel yine kişisel bilgilerimi sizinle paylaştım. Bu dersimizde bir kadın aşçı karakter çizeceğiz. Bu hanımefendi çok güzel pasta yapsın istiyorum. Aklımda böyle bir şey var. İki katlı bir pasta tuttuğunu düşünün. Böyle bize gülümsesin ve işte yanına bir baloncuk ekleyelim. Hazırsanız kadın aşçı karakterimizi çiziyoruz. Hangi kalemleri kullanacağımı merak ediyorsanız şuradaki karta tıklayabilirsiniz. Evet, farklı başlayalım bu sefer. Öncelikle bakın böyle bir daire. Normalde karikatürlerimi aslında böyle böyle çiziyorum ama ileride göstereceğim size. Şimdiden de böyle fışt fışt öğrenmiş olun. Bu sefer gözlerimizi, normalde bir gözle başlıyoruz falan diyorum ya, bu sefer bir burun ekleyelim. Bakın şöyle tatlış bir burun ekledik. Ardından bir ağız buraya yerleştirelim. Bakın şu şekilde hazır. Şimdi bakın bu sefer gözlerimizi şöyle çizelim. Buralara da küçük noktalar ekledik ve şöyle kirpikler. Gözlerimize bakmasını sağlayalım. Evet, hazır. Şimdi bu dairemizi böyle biraz daha küçültebiliriz tabii. Şimdi saçımızı ekleyeceğiz. Bakın bu dairenin üzerinden. Böyle fışt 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 saçımızla geliyoruz. Hatta şöyle geldik. Şimdi birazcık silebiliriz. Neler yaptığımızı görmek için.
Evet, hanımefendimiz kafa olarak <laughs> hazır falan diyormuş. Bu dairemizi şöyle tamamlayalım. Ve buradan bir saç daha ekledim. Hanımefendi şu an saçlarıyla birlikte aslında surat olarak hazır. Şimdi ne yapabiliriz buradan? Bakın şu şekilde bir boyun. Bu boynu kapatalım. Boynu kapattıktan sonra buraya bir yaka ekledik. Şimdi böyle pastanede çalışan bir aşçı olsun istedim. O yüzden bir önlük ekleyelim. Üzerine pasta kreması falan sıçramasın diye. Bakın bu şekilde şuradan bir kol indirebiliriz. Ve fışt diye buradan böyle kıvırabiliriz. Kıvırdık. Şimdi hanımefendinin buradaki kısmına bir tepsi ekleyeceğiz. Bakın bu şekilde şuraya bir tepsi. O da bakın şöyle eliyle tutuyor zaten. Buradan. Parmağını da böyle çıkarttık. Şimdi pastamızı yavaş yavaş çizelim. İki katlı bir pasta olsun. Bir kat daha çizdik. Buradan bir tane mumu olsun. Pastalara böyle böyle soslar ekleyebiliriz. Bu şekilde süsler de ekleyebiliriz. Buradan yine sosları böyle aksın. Çikolatalı, belki frambuazlı. Canım galiba benim pasta çekti. Bilmiyorum <laughs> artık. Evet. Şu alt kısımdan diğer elle de tuttuğunu gösterelim. Bu şekilde gösterdik. Evet, hanımefendinin şuradan saçlarını biraz daha böyle ekleyebiliriz. Orayı zaten mürekkeplerken düzeltelim. Hatta şimdiden düzeltelim. Bakın şöyle. Daha güzel oldu. Şuraları da şöyle silersek net bir şekilde karakteri önden görebilirsiniz. Evet, aşçı dedik. Tabii ki de ne olması lazım? Aşçı şapkası olması lazım. Bakın alt kısımdan şöyle yukarı doğru çıkartın çizgiyi. Tamam mı? Şuradan da bir çizgiyi yukarı çıkartın. Tamam. Şimdi buradan şöyle yuvarlaklar. Bu şekilde yuvarlakları da eklediğinizde tamamız.
Şuraya şöyle bir detay da ekleyebiliriz. Hatta hanımefendinin şu kısmına böyle bir toka bile ekleyebiliriz. Bakın böyle bir papyon gibi. Evet. Hatta yanaklarını da şöyle al al gözüksün diye çizdik. Şimdi kağıdı şöyle yapayım. Evet. Şu kol kısmını görüyor musunuz? Burayı şöyle birleştirdim bakın. Buradan çünkü kıyafet çıktığını göstereyim diye. Şimdi bu elbiseyi böyle aşağıya doğru indirdim. Ve aslında önlüğümüzü de o elbisenin hemen üzerine eklersek güzel bir görüntü oluşacak. Yani şu kısmı silebiliriz. Rahat görmeniz için. Önlüğümüzü de şuradan hatta fiyongunu arkaya doğru götürelim. Ve fiyonk demişken onu da böyle atabiliriz. Evet. Şimdi hanımefendinin bacaklarını indirelim. Bu şekilde ince iki bacak ekledim. Bakınız. Ve bir topuklu ayakkabı, bir topuklu ayakkabı daha. Şimdi buraya bir cep ekleyelim. Belki böyle hızlıca ulaşmak istediği kaşığına veya böyle bir pastası ile ilgili malzemelere hızlıca buradan ulaşabilir. Bunun da hatta böyle üzerine kalp detayı ekleyebiliriz. Evet. Karakterimiz aşağı yukarı hazır. Şuradan saçlarını arkaya doğru da verebiliriz. Aşçımız aşağı yukarı hazır. Etrafa böyle minik kalpler koyalım. Neden? Çünkü sevgiyle hazırlamış yemeğini efendim. Buradaki baloncuk kısmına da pastamız hazır desin. Pastamız hazır. Evet, şimdi mürekkepleme kısmına geçebiliriz. Karakterimiz hazır. Birazcık renklendirelim.
Ve aşçı kadın karakterimiz hazır. Dersimizin sonuna geldik. Bu dersimizde farklı bir karakter yaptık aslında, değil mi? Gözleri biraz daha böyle farklı çizdik. Ve her zaman ben söylerim. Hey gözlerle başlarım. Hey ben gözlerle başlıyorum. Hey merhaba ben çizime gözlerle başlarım diye konuştuğum halde bu sefer burunla başladık. Öyle değil mi? Ayrıca kafa yapısını vesaire de önce çizdik. Umarım yeni şey öğrenmişsinizdir bu dersimizde. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.